Ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Yeni bir videonun editini daha yeni bitirdim ve hemen size kamerayı açıp yeni bir video başlatmak istedim. Neden bilmiyorum. İlkim uyuyor. Bugün biraz uzun uyudu. Ben de uzun uyuyunca normalde böyle uyumuyor. Ne yapacağımı şaşırdım ve benden sürekli istediğiniz video türünü şimdi çekmeye karar verdim. Evde günüm nasıl geçiyor, neler yapıyorum, ufak ufak çektiğim kesitleri sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz sık sık yapabilirim. Çünkü izlenirse ve beğenirseniz dediğim gibi motive oluyorum ve insanın çekesi geliyor. Bu bir gerçek. Yemek falan yapacağım. Onları size az az çekeceğim. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Hadi çok uzatmadan şimdi vlogun devamına geçelim. Evet, saçımı toplayıp geldim. Saçımı toplayıp geldim. Şimdi mercimek çorbası yapacağım. Hüseyin'in en sevdiği çorba mercimek çorbası diyebilirim. Ben de çok seviyorum. İlkim de içiyor. O yüzden mercimek çorbası yapacağım. Milföyü çıkardım. Onunla da patatesli milföy yapacağım. Ama çözülür mü bilmiyorum. Biraz geç aklım başıma geldi diyebilirim. Şimdi bir su bardağı yapacağım ben. Bize yetiyor çünkü iki kişi olduğumuz için. Şansınıza dökmedim. Normalde hep dışına dökerdim. Şimdi bunları güzelce bir yıkayayım. Mercimeklerimi yıkadım. Şimdi soğan ve sarımsak soyacağım. Genelde patates de koyuyorlar ama ben patates koymayı sevmiyorum. Çünkü böyle durduğunda nişastalı olduğu için patatesler mama gibi falan oluyor. Hoşuma gitmiyor görüntü. O yüzden sadece soğan ve sarımsak. Bazen böyle karnabahar falan olduğunda onlardan da koyuyorum aslında. Soğan bayağı büyük çünkü ben soğan severim. Soğan soyarken bile göz yakıyor ya. Ay, inanamıyorum. Doğramadım, soydum sadece. Gözüm çok yandı. Bu şaka mı? Sadece soydum gözünüzün önünde ve gözümün haline bakar mısınız? Çok kötü oldu. Ne biçim soğanmışsın be sen? Şöyle büyük büyük doğrayacağım. Blender'dan çekeceğim için.
Bu soğan ne oldu yalnız? Sarımsakları ikiye bölmem yeterli. Salça atsam mı atmasam mı hiç bilmiyorum. Çünkü salçasız yaptım geçenlerde, çok güzel oldu. Lokanta usulü yapıp sonradan yağını ekleyebilirim. Öyle de yapabilirim. Bakalım. Yine detayları sizlerle paylaşırım. Görüşürüz. Bu şekilde şimdi suyunu ekleyeceğim. Baharatlarını en son atacağım. Çünkü ilkin baharatlı yiyemeyeceği için onu aldıktan sonra atıyorum. Bir dışarısını göstereyim. Bulutların rengine bir bakar mısınız? Turuncu. Gün batıyor. Gün batıyor bak yine. Yaprak dökümü geldi aklıma. Bunun artık altını da kıstım. Kaynadı. Yavaş yavaş pişebilir. Milföy. Kabaklı milföy yapmaya karar verdim. Patatesli yapacaktım ama patatesi şimdi haşlayıp uzun sürebilir. Elimde böyle küçük küçük doğranmış kabaklar vardı. Soğan ekleyip güzel bir börek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben bayağıdır denemiyorum bu milföyleri ama güzel olacak bence. Mercimek çorbasıyla zaten kabak böreği miko gider yani. Şimdi kabağı suya ısladım hızlı çözülsün diye. Soğanımı doğrayacağım. İnşallah çok gözüm yanmaz. İlkim uyandı. Böyle çocukla zor. Bir de ben üstüne video çekmeye çalışıyorum. Geliyorum bir tanem. <laughs> Soğan arkada orada. Hele bakın kim gelmiş. Anne. Tam zamanında uyandın gene. Beşiğin içinde bakın tokasını çıkarmış. Saçının başının haline bir bakın. Aa, şşt. İleride bu hallerini göreceksin biliyor musun? Çok şanslısın. Vereyim mi civcivlerini? Anneciğim bu civcive ne olmuş? Sen bunlarla oyna, ben yemeğime devam edeyim, tamam mı? Kim mamanın kokusunu aldı ve dayanamadı. Hemen çorba içmek istiyor benim kızım, değil mi anneciğim mama? Ne kadar güzel olmuş.
Aa, düzgün iç anneciğim. Ben de o sırada kabağı koydum. Şu an pişiyor foşur foşur. Ay çok beğendi. Bak teyzelerine, ablalarına bir el salla. Bakın böyle takıntılarım var işte, yamuk duruyordu. Evet, yapacağım milföy hamurunun içerisine koyacağım. Kabaklar da hazır. Bakın böyle minnoş minnoş. İçerisine azıcık azıcık koyacağım. Hüseyin bu arada kabağa da bayılır. Dedi ne yemek yaptın? Dedim kabak böreği. Dedi hemen geliyorum. Evet, şu an böreği yapmam için her şey hazır. İç harcım burada bu şekilde. Üzerine yumurta sarısı. Milföylerimi şöyle ortadan ikiye keseceğim. İçerisine koyacağım ve bükeceğim. Sonra tepsiye yerleştireceğim. En son halini sizlerle paylaşacağım. Şimdi şu bir tanesini sizlerle birlikte yapalım. Bu arada ben ilk kez milföy deniyorum, biliyor musunuz? Şu şekilde üçgen yapıyoruz ve kenarlarına iyice bastırıyormuşuz. Biz de öyle yapıyoruz şu an. Sadece kabak birazcık yağlı olduğu için peynir kadar şey olmuyor böyle tabi. Şu şekilde. Sonra yumurtayı süreceğim. Bu kadar. Tabi arka planda sandığınız kadar kolay ilerlemiyor. Bir börek yapıyorsam 10 kez ilkime oyuncak vermeye eğiliyorum. Ağlamasın diye. Evet, bu şekilde yaptım. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi üzerine yumurta sürüp küncüsünü de atıp fırına vereceğim. Sonra mercimek çorbamı blenderdan geçireceğim. Bu kadar. Evet, yumurtalarımı loş ışıkta sürmek istedim. Tepsi biraz derin olduğu için gözükmüyor aslında, size göstererek sürmeyi isterdim de. Yumurtanın içerisine çok az yoğurt koydum. Çünkü benim yumurtaya takıntım var. Yani kokuya takıntım var. Yumurtamsı bir koku oluyor ya bazen poğaçada falan. Anlamışsınızdır beni. Kokuya hassas olanlar. O yüzden yoğurt sürdüğünüzde ya da hafif süt tarzı bir şey döktüğünüzde o koku asla olmuyor. Bunu da biliyorsunuzdur. Yine <laughs> Hüseyin daha gelmedi. Biraz yoğun çalışıyorlar her zamanki gibi kocam. Şu an hepsinin yumurtasını sürdüm. Evet, yumurtalarını sürdüğüm şekli bu. Şimdi küncülerini atacağım. İnşallah ilkim gittiğimde ağlamaz. Bakın şimdi hatta kamerayı açık koyayım gideyim, ağlayacak arkamda.
Aslında bu siyah şeyi de ben pek sevmem ama şöyle atayım görüntü için. Buna da siyah gider yani, değil mi? Evet, biz fırına giriyoruz. 170 derecede 25 dakika falan pişecekler. Evet, şu şekilde çok güzel kızarmış. Bakar mısınız? Ay, yemek için sabırsızlanıyorum. Şu an zaten kabağa bayılırım. Çorbam da hazır. Şimdi onun kıvamını falan da göstereceğim size. Sonra hapur şupur yiyeceğiz. Tadı mükemmel ötesi, salçasız olmasına rağmen. Bunlar da milföylerim. Hepsi çok güzel gözüküyor. Hadi şimdi sofrayı kuralım ve yiyelim. Biraz yılbaşı esintileriyle şöyle hafif romantik bir masa hazırladım. Enfes gözüküyorlar. Çok soğumadan hemen yemeğe geçmek istiyorum. Şuraya da çorbaları koyacağım ve afiyetle yiyeceğiz. Görüşürüz. Sizler de yemek yiyorsunuz. Sizlere de afiyet olsun. Hello, saçım başım dağıldı çünkü sofrayı kurdum, kaldırdım. İlkimle biraz zor oluyor bu işler. Beni evliler ve çocukları olanlar anlar. <laughs> Eskiden olsa saatlerce yavaş yavaş her şeyi yapıyordum ama şimdi hızlı olduğum için gördüğünüz gibi saçım başım dağılmış durumda. Arkadaki lambayı kapattım çünkü tam arkamdan vuruyor. Bunun burada ne işi var? <laughs> Bu şekilde sofrayı falan topladım, süpürdüm, saat makineyi yerleştirdim. Sadece bir tane granit tencerem var. Makineye atmadım. Bu. Onu yıkayacağım. Süngerimin tatlılığı peki. <laughs> Öyle size bir selam vereyim dedim. Diğer videomda yayına girdi bu arada. Umarım iyi izlenir. Sonra bunu hevesle atarım. Makinem ötüyor çünkü. İlk 15 dakikaya atıyorum. Ön yıkama olaraktan. Tencerenin kapağını kullanmamışım ama yine de yıkayayım. Çay koyacaktım. Soğuk çayın hepsini içince su çay istemedi. Kahve yaparım sanırım. Öyle.
Aslında ilk bulaşığı yıkamam gerekiyordu. Milföy bayağı döküldü. İlkime de verdim biraz. Kabak olunca içerisinde süt olmayınca. Burayı çalıştırınca arayı falan da süpürdüm. Çok hafif olduğu için süpürmesi çok zevkli oluyor bu arada Fantom'un. Onu da bir ara artık bu serinin devamı gelirse anlatırım. Yoruldum. Anaların işine zor falan <laughs> diyormuşum şöyle. Öyleymiş ama gerçekten. Neyse, görüşürüz. İlk 15 dakika bitmiş. İlacımızı koyalım. Bayağı dolu. Yerleştirirken Allah umarım bana sabır verir. Ay, atladım yanlışlıkla. Evet, bu kısımları da hallettik. Perdemizi de şu şekilde çekelim ve içeriye geçelim. Yeni bir günden herkese merhaba. Günaydın diyeceğim ama saat bayağı geç olmuş. Biz İlkin bugün dün biraz geç yattı. Hatta çekecektim. Çok karanlıktı. Gözükmüyordu hiç. Neyse çekmeyeyim dedim. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Dünkü böreklerden <laughs> ısıtacağım. <laughs> Çok güzel bir şey şu an. Çünkü ekmek almaya gitmeye eriniyorum çocukla. İlkim çizgi filme daldı. Normalde ağlar arkamdan ama daldı. Şu an çıktım. Bir daha girersem yandım oraya. Şu anda fark edene kadar bütün kahvaltı işlemlerini halletmem lazım. Vloga devam ediyoruz. İlkimin çamaşırlarını atmıştım. Onları falan birlikte sereriz. Daha yarım saati var. Şöyle şimdilik 4 tane falan koydum. Umarım yeterli olur. Sallayın sanki. Bunu da tek elle kapatmak o kadar zor ki. İlkim Hanım muz istedi. Her yeri muz yapmış. Aferin sana İlkim Hanım. Ve benim arkamdan emeklemeye kalkıp mutfağa gelmeye çalışmış. Evet, İlkim yemek yiyecek şimdi. Anneciğim. Gelen işbirliği kargomun güzelliğine bakar mısınız bir? Yılbaşına özel bir işbirliği. Gerçekten bayıldım. Kutusuna bayıldım. Yani zaten içindekilerden bahsetmiyorum bile. Güzel bir video çekeceğim için şimdi açamıyorum ama size şöyle göstereyim dedim.
Kutudan ayrı bir tane daha poşet göndermişlerdi. Onda da bu ürünler çıktı. Şu kazağın güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım çıldırıyorum. Bu Pinterest battaniyesi peki. Bayıldım. Şuraya bile çok aşırı yakışmaz mı? Şöyle. Ne diyebilirim? Çok teşekkür ediyorum Şiharin. İlkim uyandı. Ben fusti içiyorum. O da oyuncaklarıyla oynuyor. Yemeğimizi yedik ama o kısmı çekmeyi unutmuşum. Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ben iyiyim. İlkimle <laughs> işte evin içinde uğraşıyorum. Hüso da geldi. Yemeğimizi falan yedik birlikte. Aslında dışarıya meyve alışverişine çıkacaktık. Ama yarın çıkmaya karar verdik. Yarın arkadaşlarımızla buluşacağız. O yüzden bugün bu vlogu kapatıp yarın yeni bir vlog başlatacağım. Bugün işbirliği çalışmalarımı birkaçını çekip attım. O şekilde ilerliyoruz bakalım. Trendyol'da çok güzel işbirliklerimiz oluyor. Kupon süreçleri oluyor. Yani hem evimdeyim, hem kızımla vakit geçiriyorum. Hem sizleri seviyorum. Sizlerle hayatımın ufak kesitlerini paylaşmayı seviyorum. Ve bu bir şekilde bana ücret olarak da dönüyor. Ve bana fazlasıyla yetiyor. Bütün ihtiyaçlarımı istediğim gibi alıyorum diyebiliyorum. Zaten sizlerle de paylaşıyorum. Kendi emeğimle aldığım, kendi emeğim diye üstüne <laughs> bastıra bastıra. Böyle şimdi makineyi boşaltacağız. Bana eşlik edin istedim hızlı bir şekilde. Şimdi bir bulaşık telini gösterdim ama diyeceksiniz ne alaka. Ben de kuzenimde gördüm. Kuzenim böyle makineye atıyormuş. Sonra düşündüm. Bu da bulaşıkla ilgili bir şey. Kirleniyor ister istemez, özellikle çay falan içerisine çok giriyor. Makineye atıyorum ben de, bu şekilde tertemiz oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Çok hızlı boşalttım. Yoruldum. Son olarak bunlar ve kaşık çatallar kaldı ama Hüseyin sesleniyor. İlkim durmuyor sanırım. Oraya bakacağım. Yani İlkimle ilgileneceğim. İş kalabilir. Kadınların işi neden hiç bitmiyor? Bunları yerleştireceğim. İlkim kuşu <laughs> biraz sakinleştirip geldim babasının yanında. Sonra Hüseyin'le cips kola falan yapıp konuşanları izleyeceğiz. Cipsi getirip geliyorum. Ona da cips koyacağım. Hüseyin'le ikimizin en sevdiği cips. Ortak noktamız bayağı var yani, anlayacağız. İki tabak çıkarmış. Bunu hemen iki tabağa tamamlayalım. Ben çıkmaz diye düşünmüştüm.
Çok güzel gözüküyor. Cips kola olunca aklıma hep yurt ortamları geliyor. Çekirdek kola da çok yapardık. Özellikle lisede yapardık onu da. Para toplardık, hatırlıyor musunuz? Yapanlar varsa yoruma bir yazsın. <laughs> Ah ne güzeldi o günler, değil mi? Videoyu burada kapatıyorum. Çünkü yarın yeniden vlog açacağım. Sizleri çok seviyorum. Umarım sevdiğiniz bir vlog olur ve devamı gelir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın.